Oral Gaming'in yeni bir videosuyla karşınızdayım. Bugün FNAF iki oynuyoruz. Hayatımda ilk defa oynayacağım beyler. Bu amına koyduğumun oyunu ne zaman oynasam feci bir korku basıyor beyler beni. İnşallah korkmayız. Videoya geçmeden bin beş yüz like istiyorum beyler sizden. Like atıp orada çıkan hype tuşuna basmayı unutmayın beyler. Videoyu birinci sıraya çıkarmaya çalışın. Üyeleri okuyup videoya geçeceğiz. Beyler uzun süredir üye olup isminiz okunmuyorsa onu yenileyin. Önüme düşsün. Önüme çıkmadığı için beyler okuyamıyorum. Oradan bir şey yapın, onu yenileyin. Yeniden falan katılın, bir şey yapın, okurum. Gene bakalım hangi ucubeler geldi ya. Oral'ın apocu dedesini siken. Lan bak şu aponuzu da siz de bak siktirtmeyin oğlum, ananızı sikerim sizin bak. Aptal orospu çocukları sizi. Domuz siken, Alizade, İfşa, Efe Özcan, Dildo siken. Oğlum o ne amına koyayım artık var ya, siz cidden aptallaşmaya başladınız ya şu üye konusunda. Ruf Efe, Özkuş'un Oral'lı... Cık, oğlum salak mıdır nedir bak, banlayacağım seni amına koyayım ya. Alexis'in türbanlı annesini siken iki yüz elli... <laughs> Lan oğlum siz cidden aptalsınız ya. Harbi aptalsınız amına koyayım siz ya. Ya bir tane normal üye yok yani. Bir tane yok ya. Bir tane yok amına koyayım. Berat Tiryaki. Eyvallah kardeşim Berat Tiryaki. Normal bir isim koyduğun için teşekkür ediyorum sana. İki aydır üye. Eyvallah kardeşim benim. Oral'ın dedesinin pıttığını hoplatan. Baksana adamın yazdığı şeye baksana kanka. Bu nasıl saçma bir şey. Senin ananı sikeyim ben ya. Ya orospu çocuğu koyduğu isme bak ya. FETÖ X Oral Gaming'in anası. Of yok ya, yok yok yeter ya. Vallahi yeter, bir de profile koymuş. Tipe bak amına koyayım ya. Oral'ın sünnet olmuş anasının kemerle dövüp siken ne? Oğlum ne diyorsun amına koyayım lan? Ne yazacağını şaşırdılar amına koyayım artık orospu çocukları ya. Ananı sikeyim, kırk yıl düşünsem şöyle bir şey aklıma gelmez benim ya. Ves, sen Oral Gaming. Evet ben Oral Gaming'im. Oral'ın doğduğu memleketi siken senin de ben o ananın amını sikeyim. Geri zekalı Emir bak, Emir oğlum, adın gözüküyor Emir. Adın gözüküyor senin Emir bak, ananı siktirtme bana. Bexios. Oral'ın anasının pıttığını bombayla patlatan. Cık, yeter yeter vallahi yeter ya. Miraç Gökay Deniz, eyvallah Miraç. Düzgün bir isim. Oral gay, ananın amı gay. Ananın amı Oral. Senin ananın amı orospu çocuğu seni. üç aydır üye ya bir de bak. Oral'ın anasının... Of. Yeter kanka yeter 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 vallahi yeter ya. Lan yeter amına koyayım oğlum, mal mısınız siz, yeter ya. Yok abi teşekkür meşekkür de yok, siktirin gidin. Bir tane düzgün üye okumadım amına koyayım ya şu videoda. Başlıyoruz beyler videoya. Sesi fullledim. Başlıyoruz şimdi, başlıyoruz, oyuna başlıyoruz. İlk defa oynayacağım beyler, ilk defa hiçbir şey bilmiyorum oyun hakkında. O dördü oynadığım gibi ilk defa bunu da oynayacağım. Bakalım ne olacak. Evet başladık, ne oluyor oğlum? Telefon çalıyor. Tamam şimdi ne diyor?
Hello, hello, uh, hello, and welcome to your new, new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
C T R L'ye basarsan bunu yaparsın. Bak kes ananı sikerim şimdi orospu çocuğu, şurada bir şey anlatıyorum ya.
Uh, I'm here to talk to you.
Tamam ışık bu.
You can expect to see your new and exciting career path.
Burayı C T R L ile açıyoruz. Kameraya bakıyoruz buradan.
Maske takıyorsun ona. Lan sus ananı sikerim şimdi ha. Özürlüye bak ya. Şimdi bakalım. Buradan ne yapıyoruz? O ayıları izliyoruz herhalde. Ayıları izliyoruz, tamam. Bakalım ayı var mı? Ayı yok, ayı yok. sekizde yok. Aa sekizde var bir tane ölmüş. Ananı sikim öldürmüşler lan. Abi ayıları öldürmüşler. Sonra geliyorlar bana amına koyayım işte ya. Ayıları öldürüyorlar öldürüyorlar. O amına koyayım çocuklar gelip bana şey yapıyor ya. Tamam bu ne? Tuvalet. Tuvalette bir şey yok. Burada ne doğum günü. Tamam burada da bir şey yok. Aha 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 bir şey var burada. Abi müzik çalıyor. Beyler müzik çalıyor. Tamam bunlar bir şey yapıyor mu yapmıyor. Şöyle bakacağım. Lan dur dur. Burayı unuttuk amına koyayım ya. Tamam burada bir şey yok, burada bir şey yok, güzel. Lan müzik çalıyor. Nerede o müzik? Eee müzik çalıyor, bir şey olmuyor. Burada bir şey var mı yok mu? Bir şey oldu beyler, bir şey oldu, bir şey oldu. Beyler valla bir şey oldu. Şöyle geri geleceğim, şuraya bakacağım, bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Beyler bir şey olmuyor bu oyunda, ben anlamadım ya. Şöyle bakalım bir şey var mı? Bir şey var mı? Yok, yok, yok. Tuvalette de yok. Bak gene müzik çalıyor ya. Bir şey geldi, bir şey geldi. Lan müzik! Tamam bunu dolduruyoruz herhalde ya müzik çalınca. Tamam doldurduk. Ne oluyor, ne oluyor? Bir şey oluyor. Tamam. Ya bu orospu ananı sikeyim. Geldi geldi geldi. Maske taktım. Ananı sikeyim lan. Maske taktım, maske taktım. Lan siktir git orospu çocuğu, şimdi şapla indirim amına koyayım suratına senin ha. Oğlum. Geldi. Ananı sikeyim. Alo. Beni yardım. Yardım. Yardım yardım. Ananı sikeyim. Lan siktir git oğlum, ne yapacağım ne yapacağım bilmiyorum ya. Müziğim bitmiş, müziğim bitmiş, müziğim bitmiş, dur müziğim bitmiş. Ananı sikeyim müziğim bitmiş. Alo müziğim bitmiş, müziğim bitmiş. Doldurdum müziği. Bir şey oluyor mu? Bir şey gelmiyor. Lan bu müzik ne oğlum arkada? Beyler ne yapacağım, yardım edin oğlum, hiçbir şey bilmiyorum amına koyayım ya. Lan siktir git, bakma oradan bana bakma. Gene geldi, her yerden geldiler oğlum, yarrağı yedik. Yemin ederim yarrağı yedik, her yerden geldiler. Her yerden geldiler ananı sikeyim. Beyler her yerden geldiler, her yerden geldiler. Allah çarpsın her yerden geldiler. İşim bitti, işim bitti. Tamam doldurduk, doldurduk. Oğlum her yerden geldiler. Aha orada da var, orada da var. Ya şunu doldur da. Geldi! Ananı sikeyim! Ananı sikeyim! Git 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 git. Git ananı sikerim git. Gitmiş midir beyler? Aa! Lan gitmiyor gitmiyor! Lan siktir git. Beyler geliyor geliyor. Lan bu niye gitmiyor oğlum ya? Beyler bu niye gitmiyor? Lan bu niye gitmiyor oğlum, orada duruyor? Beyler ne yapacağım amına koyayım ya? Lan hala gitmiyor yarrağı yedik ya. Oğlum bir şey yapmam mı gerekiyor? Ne yapacağım amına koyayım? Gitmiyor adam. Işık mı tutacağım? Abi o aptal mı oğlum, ben ne yapacağım şu an? Yok bu gerizekalı ya. Bu cidden mal amına koyayım ya o karşımdaki adam. Müzik sesi geliyor. Gitti gitti. Ananı sikeyim. Yardım yardım.
Oğlum ne oluyor amına koyayım? Müzik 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 müzik. Doldurduk müziği. Tamam. Işık. Orada da yok. Ya bu kendi kendine basıyor ya. Geldi! Lan geldi geldi geldi. Ananı sikeyim geldi. Geldi! Tamam maskem var. Vay! Ananı sikeyim! Orospu çocuğu ya! Ananı sikeyim! Ah! Ah! Kalbim! Beyler, beyler ambulans arayın. Ambulans arayın alo. Ambulans arayın. Lan geğirme ananı sikerim senin ha. Gene başladık beyler ya. Beyler kulaklığı taktım ya son ses oynuyorum ya. Kulak içi kulaklığı taktım. Amına koyayım bayılıyordum az daha. Lan bağırma ananı sikerim şimdi senin ha. Ne yapacağız ya? Ananı s- Oğlum ne oldu ya? Beyler ne oldu oğlum? Nasıl geçemedim ya ben? Şşş. Abi bir şey de yapmadım ki oğlum. Nasıl geçemedim amına koyayım ya? Beyler şimdi yeniden başladık. Tamam flash'ımızı harcamayacağız. Tek tek bakacağım. Abi şuralarda flash açmaya gerek var mı acaba ya? Tamam. Hafif açacağım, hafif açacağım. Bak gene bu müzik kutusu çalıyor ya. Tamam full de. Ses geldi. Geri döndüm. Bakacağım şöyle. Tamam burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Oğlum önceki oyunda birinci geceyi atlatmıştım. Bu da atlatamadım amına koyayım ya. Şöyle bakalım. Tamam kimse yok, kimse yok, kimse yok. Tamam. Bu orospu çocuğu müzik. Oğlum bak buradan ses geliyor ya. Tamam geri döndük. Bakalım şöyle. Güzel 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 güzel. Kimse yok. Güzel. Şuralara bakacağım. Beyler panik atan var. Ben oynayamıyorum bu oyunu ya. Lan bir oyunu bilsem var ya. Tamam. Tamam tamam. Balon balon var. Şöyle baktım. Seri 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 baktım. Güzel kimse yok. Şöyle bakacağım. Tamam. Geri döndük. Light light light. Işıklara baktım. Güzel. Kimse yok. Anasını siktimin ayları. Neredesiniz lan? Bir şey vardı orada. Ya burada bir olay var da ne var amına koyayım ya. Bak buradan ses geliyor mal mal. Orada bir olay var ama çözeceğiz onu ya, hadi bakalım. Tamam bir şey yok. Bu ne? Öldürmüşler ayıları. Geri dönelim şöyle. Bir şey var mı? Yok. Yok. Tamam. Şu maskeyi çıkar da o ananı sikermişim senin. Lan bu müzik kutusunu nasıl durduracağım beyler ya? Burada gene yatıyor yerde. Burada bir şey var mı? Yok. Burada var mı? Burada yok. sekizde var mı? Yok. Şöyle bakayım. Etrafa bakayım güzel. Lan şu maskeyi takma takma. Geri zekalı. Tamam burada da bir şey yok. Aa bak müzik kutusu bitiyordu. Son anda yetiştik beyler. Bir alışamadım hala oyuna ya. Müzik kutusunu fullleyeceğim güzel. Tamam seriyim seriyim seriyim. Seriyim. Bitireceğim beyler ben bu geceyi. Rahat olun. Aha ne yapacağım şimdi bak bunu gördüm mesela ne yapacağım? Geri döneceğim geri döneceğim geri döneceğim. Lan dur! Geri mi döneceğiz? Ne yapacağız? Şapka mı takacağız? Oğlum ananı sikeyim bir şey bilmiyorum ki ya. Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok beyler. Bak burada oğlum bu gerizekalı ne yapacağım ben beyler? Ee, müziği unuttum. Müziği unuttum müziği unuttum müziği unuttum. Müziği unuttum. Bu müzik biterse kötü sonuçlar oluyor beyler. Bir geri döneceğim. Şöyle bakacağım. O gelmiş mi? Gideyim şuna. Hala orada mı? Lan bak orospu çocuğu mal mal bakma ananı sikerim senin bak. Beyler ben buna ne yapacağım ya? Dur bir maske takayım böyle beş altı yedi saniye maske takayım. Tamam. Oğlum onun gitmesi lazım. Ne yapacağım amına koyayım? Götümü mü siktireceğim ben ya? Tamam maskemizi taktık beyler. Gidip bakacağım bir. Şöyle bakacağım, şöyle bakacağım, şöyle bakacağım. Yok. Lan ananı sikerim bak bana aptal aptal bakma oradan bak. Beyler yardım edin ya. Müzik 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 müzik. Ananı sikeyim son anda geldim, son anda geldim, son anda geldim. Bir şey oluyor, bir şey oluyor, bir şey oluyor, bir şey oluyor. Gene geldi, gene geldi. Gene geldi ananı sikeyim.
Ya beyler gene bir şey olacak, gene bir şey olacak ya. Tamam, maske takıyorum, maske takıyorum, maske takıyorum. Ama maske takıyorum kanka. Geldi, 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 gene geldi. Lan neyi yanlış yaptım amına koyayım, neyi yanlış yaptım ya? Allah aşkına git, Allah aşkına git. Allah aşkına git, gelme. Ne olur git, ne olur git, ne olur git, ne olur git, ne olur git. Ya maske takıyorum ya kanka, sen niye gitmiyorsun ya? Müzik bitiyor, müzik bitiyor, müzik bitiyor, nasıl git? Son anda, son anda yetişti. Son anda yetişti. Profesyonel FNAF oyuncusu son anda yetişti müziğe. Şöyle bakacağım seriyim. Bitireceğiz beyler bu geceyi, bitireceğiz. Tamam, her şey yolunda, her şey yolunda. Her şey yolunda. Bak oradan bana bakma, ananı sikerim senin. Geldi, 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 ananı sikeyim geldi. Geldi. Işığı açacağım, ışığı açacağım, ışığı açacağım. Işığı açacağım. Maskemi taktım, maskemi taktım. Geldi mi, geldi mi? Kimse yok, kimse yok, kimse yok, kimse yok. Gene açtım orayı, açtım orayı hemen. Lan siktir git! Beyler ne yapacağım, geliyor. Allah belanı versin geliyor. Allah belanı versin geliyor beyler. Müzik bitiyor, müzik bitiyor. Ananı sikeyim müzik. Son anda geldim. Son anda geldim. Son anda geldim. Şeyden geliyor ama şeyden geliyor. Buradan geliyor, buradan geliyor. Geldi, geldi, ananı sikeyim geldi. Lan niye bitmiyor oğlum bu gece? Hadi ya. Beyler. Beyler, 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 beyler yardım. Yardım, yardım, yardım. Geldi, geldi, geldi. Siktir git oğlum, siktir git. Siktir git, gelme. Gelme, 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 gelme. Gelme. Git artık, git artık. Oğlum gitsene. Orospu çocuğu ya. Oğlum bu ayı niye gitmiyor amına koyayım ya? Şşş, gitti mi? Gitti, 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 gitti. Ananı sikeyim. Müziğe yetiştik, gene müziğe yetiştik. Hadi bitsin, ne olur bitsin artık ya. Bitsin amına koyayım şu işkence artık ya. Bak bu geldi. Of. Yes. Oh yeah. Baba bitirdi gene, sikti oyunu, sikti. Yes. Beyler ikinci gündeyiz. Geçtim gene, profesyonelliğimi kanıtladım. Telefon çalıyor gene.
Uh, hello? Hello?
Alo.
Yeah, I told you your first night sitting in the back room.
Lan kes ananı sikerim senin ya. Sustur şunu ya. Gene beyler gene seriyiz. Gene seriyiz her zamanki gibi. Tamam gene müzik çalıyor. Müziği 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 hemen hallettim müziği. Müziği seri hallettim beyler. Güzel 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 güzel. Bakıyorum etrafa, hep geri döndüm. Şöyle bakacağım. <coughs> Biri var mı? Biri var mı? Yok. Burada yok, burada yok, burada yok. Güzel, burada yok. Hemen şöyle geri döndüm. Tak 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 baktım. Bir şey oluyor, bir şey oluyor. Tamam müziği yeniledim. Müziği yeniledim, riske atmadım. Şöyle seri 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 seri. Bir şey oldu, bir şey oldu orada, bir şey oldu. Şöyle bakacağım. Gideceğim, müziği yenileyeceğim. Müziğimi yeniledim, güzel. Şöyle bakalım biri var mı? Yok. Ya burada bir olay oluyor beyler. Bu niye bağırıyor? Bu beni bir gün sikecek de ne zaman sikecek? Hadi bakalım ya. Geldi, gene geldi bizimki. Geri döndüm hemen. Açtım şeyimi. Biri var mı? Bak siktir git, o gitarı ananın amına sokarım bak. Gitarı sokarım sana bak. Tamam biri var mı? Yok. Müzik bitiyor, müzik bitiyor, müzik bitiyor. Seri müziği yeniledim beyler, güzel. Burada var mı? Yok, güzel. Tamam geri döndüm hemen. Aa! Oğlum korktum, kendimden korktum ya. Maskeyi taktım, kendimden korktum amına koyayım ya. Geldi geldi beyler geldi, ne yapacağım? Ne yapacağım şimdi? Ne yapacağım şimdi? Maske mi takacağım? üç, dört, beş.
altı. altı saniye saydım. Bir şey oluyor, bir şey oluyor, bir şey oluyor, bir şey oluyor. Bir şey oluyor beyler, bir şey oluyor. Müzik, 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 müzik. Müziğimizi yeniledim. Geldi, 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 geldi. Geldi, Allah çarpsın geldi. Geldi. Beyler. Hello. Anam hello, orospu çocuğu geldi. Maske takacağım. Maske taktım. Geldi. Oğlum nerede bu? Oradan geldi. Bak bak bak, şeye yaklaşmış. Şeye yaklaşmış, şeye yaklaşmış. Müzik kutumu yenileyeceğim. Seri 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 seri. Geldi. Oğlum sikeyim. Ah! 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 Oğlum bu orospu çocuğu nereden geldi oğlum? İmkansız ya. Beyler bayılıyordum. Beyler gene bayılıyordum ya. Oğlum bak bayılacağım şimdi, kırk derece havada oynattığınız oyuna bak, ter içinde kaldım amına koyayım ya. Of. Aptal mısınız oğlum siz ya? Oğlum o kameraya geliyor, ben ne yapacağım kameraya gelince amına koyayım ya? Neyse beyler gene başlayacağız, gene başlayacağız. Oğlum bak kameraya bakıyorum, geliyor kameraya, ışık tutuyorum gitmiyor. Maske takıyorum gene gitmiyor. Orada ne yapacağız? Burada nasıl kay- götüreceğiz beyler onları ya? Şunu bir seri yenileyeceğim ben. Tamam. Biri var mı? Yok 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 yok. Güzel. Bu orospu çocuğun müzikten mi oluyor yoksa başka bir şeyden mi oluyor amına koyayım, anlamadım ya. Şu maskeyi takıyorum, o da bir şey yaramıyor. Tamam. Burada yok bir şey, burada yok bir şey. Güzel. Şöyle bakacağım, şöyle bakacağım. Bir de müziğimi yenileyim, müziğimi yenileyim seri ben bir. Seri bir müziğimi yenileyeceğim beyler. Seri bir müziğimizi yeniledik, güzel. Yenilensene kanka. Gene bir şey geldi mi? Gelmedim, gelmedi, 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 gelmedi. Tamam. Easy, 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 easy. Easy beyler, easy beyler, easy. Sıkıntı yok. Şöyle bir seri dolaşacağım. Seri bir dolaştım, seri dolaştım. Bir sesler geliyor, bir sesler geliyor bir yerden. Bir yerden bir sesler geliyor. Tamam. Easy, easy, easy. Ne oldu? Ne oluyor? Beyler ne oluyor? Hello gene geldi hello. Hello anamı hello. Gelme oğlum gelme ya. Beyler gene mi yanacağız? Gene mi yanacağız acaba ya? Bir şey var mı? Gene geldi, gene geldi gitarist. Senin o gitarı var ya, o tellerini koparayım, ananın amına tek tek sokayım o gitarı. Ananı sikeyim! Beyler! Beyler gene geldi o sarışın, gene geldi. Sarışın gene geldi. Oğlum hello deyip durma. Abi gelme git. Kanka gelmesin, ne olur gelmesin ya. Kahkaha atıyor, geliyor. Geldi! Geldi, kaç tane geldi? Ananı sikeyim, dört beş tane geldi. Müzik de bitti. Ah yarra yedik. Müzik bitti. Karşımıza ayı var. Ananı sikeyim. Bitti mi? Müziğime döndüm, müziğime döndüm. Müzik, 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 müzik. Müzik. Oğlum her yerde var yarra yedik ya. Ananı sikeyim, bu ne alaka? Lan o da geldi, karşıdan geldi. Karşıdan geldi, karşıdan geldi. Oğlum siktir git, siktir git, Allah aşkına siktir git ya. Ne olur git, ne olur git. Abi gitmiyor. Oğlum gitmiyor amına koyayım ya. Alo bir şey oldu. Geldi, gene geldi. Ee, dur, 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 dur. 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 Bak maske takıyorum, şu an bir şey yapamazlar bana. Şu an bana bir şey yapamazlar. Maskeliyim. Maskeliyim kanka, maskeliyim.
O ne alaka? O ne alaka amına koyayım ya? Beyler o ne alaka? Gitti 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 gitti. Flash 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 flash. Döndüm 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 döndüm. Döndüm ananı sikeyim döndüm müzik. Müzik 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 müzik. Tamam easy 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 easy. Şuralara bakacağım. Geldi her şey geldi ananı sikeyim kaç tane gel. Oğlum herkes gelmiş. Ananı sikeyim. Beyler ben bunlarla nasıl başa maç edeceğim ya? Lan dört beş tane geliyor oğlum, nasıl aynı anda hepsini tutacağım ya? Oğlum gitmiyor gitmiyor yok gitmiyor. Orospu çocuğu taktı gitmiyor. Oğlum bu gece bitmiyor mu hadi ya. Beyler bir taktik verin bir şey yapın Allah aşkına. Ne oluyor? Alo geldi mi? Tamam maskem var maskem var maskem var. Maskem var maskem var. Alo. Hadi bitsin artık şu gece amına koyayım ya. Oğlum hadi hadi. Hello'nu sikeyim orospu çocuğu hello'nu sikeyim ben seni. Geldi! Geldi sağdan geldi. Sağdan geldi sağdan geldi sağdan geldi. Maskemi taktım maskemi taktım. Maskemi taktım maskemi taktım bir şey yapamaz. Bir şey yapamaz bir şey yapamaz bir şey yapamaz. Maskemi taktım maskemi taktım. Gitti mi? Karşıdan geldi karşıdan geldi şimdi ya. Of! Amına koyacağım ya. Gitti mi? Gitti gitti oraya gitti buraya gitti. Tamam gittim. Gittim şeye gittim. Müzik kutu müzik kutu müzik kutu müzik kutu müzik kutu. Şöyle seri bakacağım seri bakacağım seri bakacağım. Orada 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 anasından orada. Ananı sikeyim. Aaaa! Oğlum hadi bitsin artık ya. Hadi git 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 git. Gitsin gitsin gitsin. Gitti mi? Tamam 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 tamam. Tamam. Oğlum bu orospu çocuğu niye gitmiyor ya? Of. Geliyor gene geliyor gene bir şeyler geliyor ya. Gitti mi? Gitmedi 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 gitmedi. Oğlum çıldıracağım hadi hadi. Kanka ne olur git artık. Gitti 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 gitti. Gitti. Geldi iki tane geldi iki tane geldi. İki tane geldi ananı sikeyim iki tane geldi. İki tane geldi. Beyler iki tane geldi yardım. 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 Gitti. Serim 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 serim. Hadi beyler hadi atlatacağız atlatacağız hadi atlatacağız az kaldı. Bir saat kaldı bir saat kaldı. Bir saat kaldı. Kameralar gitti. Kameralar gitti ananı sikeyim. Ne olur. Ne olur ne olur bir saatim kaldı ne olur. Ne olur beyler ne olur. Oğlum siktirin oynatacağız oyunu sikeyim sizin ben ya. Allah belanızı versin ya. Kalp krizi geçireceğim şimdi amına koyayım ya. Beyler benim bir hatam yok ha. Abi nasıl ya yakalanıyorum ya? Amına koyayım oraya gidiyorum yakalanıyorum. Önüme bakıyorum ışık tutuyorum orada ayı var. Sağda sağa bakıyorum havalandırmaya girmiş orada amına koyayım. Oraya ışık tutuyorum gitmiyor. Önüme tutuyorum gitmiyor.
Maske takıyorum gitmiyor. Kameraya bakıyorum gitmiyor. Anasını bacısını sikeyim ben böyle oyunun ya. Beyler son şansım, bir gün daha oynayacağım. Bu sefer sakin kalmaya çalışacağım. Panik atak var beyler, panik atak. Beyler sakin kalmaya çalışacağız. Maskeyi az takacağım. Bir şeyler yapmaya çalışacağız. Hadi bakalım ya. Hadi bakalım beyler, bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bu sefer maskeyi az takacağım, korkmamaya çalışacağım. Tamam burada yok. Burada yok. Amına koydum aylarız. Lan şu ayılardan önüme vereceğim var ya, o götlerine delik açıp öyle bir sikerim ki bunları. Bakalım bir daha karşıma gelebiliyorlar mı amına koyayım. Tamam bir şey yok. Şu an iyiyiz. Şu an iyiyiz. Şu an iyiyiz. Oyun daha yeni başladı. Şu an iyiyiz beyler. Bir sıkıntımız yok. Bir sıkıntımız yok Allah'a şükür. Hemen şunu yenileyelim. Baloncu. Siktir git baloncu. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Gitarist birazdan gelir ya. Bizim meşhur gitarist birazdan gelir amına koyayım. Tamam burada da bir şey yok. Güzel. Böyle bakacağım. Tamam. Şu orospu çocuğu çığlık atıyor ya. Acaba ondan mı oluyor ya olaylar? Müzik kutuyu yenileyeceğim. Oğlum bütün olay kamerada mı yoksa benim böyle gidip bu ışıkları arada açmam gerekiyor mu amına koyayım? Maske takmayacağım da. Bu ne şimdi? Bu ne amına koyayım? Bu ne beyler? Bu ne? Bu ne amına koyayım şimdi? Ha gitti gitti güzel. Gitti, o bir yere gidiyor ama bir yere gidiyor. Bir yere gidiyor, bir yere gidiyor, bir yere gidiyor. Tamam bir şey yok ya burada. Sıkıntı yok tamam. Bir şey oluyor, bir şey oluyor, bir şey oluyor, bir şey oluyor. Tamam müziği unutmuşuz. Müziği yeniledim. Şöyle bir seri gezeceğim, aşağı gideceğim. Tamam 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 sıkıntı yok. Gitarist gene geldi, çal bir şeyler çal hadi amına koyayım. Aptal aptal öyle gitarı elinde tutmakla olmuyor kanka bu işler. Bir şeyler çal bir ara yarram. Bu niye geldi gene? Bu niye geldi gene? Bu niye geldi gene? Siktir git. Siktirin gidin. Oğlum niye gitmiyorlar ya? Işık tutacağım. Müzik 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 müzik. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Gene geldiler ya. Gene geldiler. Çıldıracağım amına koyayım ya. O ne? Maske! Ya şu maskeyi takmayacağım dedim. Gene takıyoruz beyler ya. Tamam beş altı tane bekledim yeter. Yeter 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 yeter. Bakalım bir şeyler var mı? Lan siktir git şuradan. Siktir git siktir git. Orospu çocuğu seni. Bu da geldi. Bu da geldi. Herkes geldi. Beyler ne yapacağım Allah aşkına bir yardım edin ya. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim geldi. dört, beş, altı gidiyor mu? Gidiyor mu? Hay geldi. Hay geldi. Hayını sikeyim. Orospu çocuğu hayını sikeyim. Oğlum bu niye gitmiyor? Niye gitmiyor? Abi çıldıracağım ya. Çıldıracağım amına koyayım ya. Tamam gitti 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 gitti. Güzel gitti. Seriyim. Müzik kutu müzik kutu müzik kutu müzik kutu müzik kutu. Ananı sikeyim. Geldi. Hayır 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 hayır. Hayır hayır maskemi taktım hayır. Hayır maskemi taktım. Maskemi taktım maskemi taktım. Maskemi taktım. Beyler maskemi takmadım ama ben. Maskemi taktım. Maskemi taktım beyler, bir şey yapamaz. Güzel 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 güzel. Karşıda mı? Biri gidiyor, diğeri geliyor. Çıldıracağım amına koyayım ya. Bak şimdi o geldi. Ananı sikeyim senin ben ya.
Lan siktir git! Tamam bu kadar yeter. Taktım maskemi. Maskemi taktım, maskemi taktım. Ya bu ayıcık niye gitmiyor oğlum, çıldıracağım ya. Tamam gitti mi? Bu yok, bu gerizekalı gitmiyor herhalde ya. Beyler bak geldi, maske taktım, gitmesi gerekmiyor mu? Yanlış mıyım amına koyayım? Yorumlara yazın bak. Aptala baksana. Yok orada durmuş diyor ki gel beni götümden sik ya. Ben bir ayıcığım, gel götüme delik açıp sik diyor beni ya. Ya ne oluyorsa olsun sikerim amına koyayım, mal gitmiyor ya. Aptal mıdır nedir bana ne amına koyayım ya. Aa! Aa! Ya tak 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 tak. Tak. Maskem var, maskem var, maskem var, gelemezsiniz ki mallar. Aptallar, maske taktım. Aynen kanka, aynen aynen. Maske taktım. Hadi kanka balonu patlatmayayım şimdi. Aaaa! Ananı sikeyim! Ya siktir gidin, sikerim şimdi oyununuzu, sikerim sizin ya. Aptal aptal oyun oynatıyorsunuz amına. Siktir git, imkansız ya. Allah çarpsın hayatımda oynadığım en zor oyunlardan biri amına koyayım şu ya. Yok oğlum, ışık tutuyorum gitmiyor. Bir şey tutuyorum gitmiyor amına koyayım. Maske takıyorum gitmiyor. Geliyor dört beş tane önüme toplanıyor. Ben hangisini kovalayayım amına koyayım ya. Beyler like atıyorum atın. bin beş yüz like istemiştim. Onu iki bine yuvarladım korkuttuğunuz için beni. Abone de olmayı unutmayın. Hadi siktirin gidin.